İnsanları sev, etrafındakileri sev. Eğer insanları sever, etrafındakileri sever, onlara merhametle, lütufla, ikramla Allah için davranırsan yüzün mütebessim olur. O yüzden bir dünya geçici canım kardeşim benim. Bir bakmışın gözlerimizi yummuşuz gitmişiz. Arkamızdan hoş bir seda bırakalım. Arkamızdan şunu desinler. Ne kadar insanları seven, ne kadar dost canlısı, ne kadar yardımsever, ne kadar iyiliksever bir insandı. Ve insanları çok severdi. İnsanlara hizmet ederdi. İnsanlara hürmet ederdi. Kapısından hiç kimseyi geri çevirmezdi. İşte cömertti. Bakın bunlar çok güzel şeyler. İşte hani komşularına sorulur diyor ya, komşuları onun cömert derse diyor, komşuları iyi bir insan derse, bu değişik hadis-i şerifler var. Ona cennet vacip olur diyor. O yüzden iyi olalım. Böyle hoşgörülü olalım, toleranslı olalım, insanlara yardım etmeye çalışalım. Gücümüzün yettiğince biz bütün insanlığa yardım etmekle mükellef değiliz. Ama gücümüz varsa bütün insanlığa yardım edelim.